Bismillah. Merhaba dinleyenler, merhaba izleyenler. Yeni bir videoda karşınızda olmaktan çok mutluyuz. Allah nasip etti. Sizlerle birlikte yeni bir konuyu, yeni bir videoyu paylaşmaya hazırız. Evet, bugünkü konumuz aslında genel olarak bizim gözümüzden kaçırılmış olan ya da bize sır perdeleri arkasında sanki gizmiş, sırmış gibi bir izlenim yaratılarak farklı farklı yollar ortaya çıkarılmaya çalışılmış bir konu. Yani doğru yol, yani sırat-ı müstakim. Yani insanın bu dünyaya geldiğinden insan ölene kadar geçen seyr-i sülük denilen ve Allah'a dosdoğru giden, dosdoğru yolu tarif eden ve hepimizin ona aslında bağlı olduğumuz tarik olan, yani asıl tarikat olan sırat-ı müstakimle alakalı neler yapmışları bir görelim. Öncelikle bizim bu doğru yolda gitmememiz ve Allah'a dosdoğru ulaşmamamız için, hani daha önceki videolarda da anlattığımız gibi bir takım konuları bizim gözümüzden, bizim algımızdan saklamaya çalışmışlar. Ve bunun için sırat-ı müstakim dediğimiz bu yol üzerine bunun aslında Allah'a giden dosdoğru yol olduğunu, dosdoğru yol olduğunu bize tarif etmeyerek, bize anlatmayarak, anlatsalar bile yolun üzerine mayınlar döşeyerek insanların bu yoldan sapmalarına, ki zaten insan bazı şeyleri unutmaya, unuttu ki en önemli unuttuğu şey ne? Elest bezminde verdiği söz değil mi? Sen bizim Rabbimiz Allah'sın dediğimiz, aleni bir şekilde gördüğümüz halde Allah'ın bizim Rabbimiz, bizim yaratıcımız, bizim affedicimiz, bizim her şeyimizle ilgilenen olduğunu unutuyor olmamız gibi bir huyu var zaten. İnsan neydi? Çabuk unutandı değil mi arkadaşlar? İşte bu nedenle biz bu çabuk unutmanın bizim üzerimizde yarattığı zafiyeti başkalarının kullanmasına izin vermişiz. Ne yazık ki bu nedenle bu zafiyeti kullanarak işte bizim gittiğimiz yol daha iyi, şu daha doğru, şu şöyle, bu böyle diyerek bir takım mayınlar döşeyerek bizi olmamız gereken asıl tarikattan çıkararak, yani asıl doğru yoldan, Allah'a giden doğru tarikattan, Allah'a giden doğru yoldan, yani neden? Sırat-ı müstakimden saptırmak için her türlü hile, hurda, her şeye başvurmuşlar. Kimler? Hep tarif etmeye çalıştığımız başlarındaki malum mahluğun bulunduğu ve ona tabi olarak tağutlaşmış Bir sürü mahlukattan oluşan güruh. Onlar bir güruh. Bizler ise insanız. Anlatabiliyor muyuz aradaki farkı? Onlar güruh. Onlara tabi olarak biz insanlıktan vazgeçerek tağutlaşıp şeytanlaşırsak biz de mahluk oluyoruz ve o güruha dahil oluyoruz. Hangi güruh? İşte malum yere giden, malum yerden kastımız da biliyorsunuz, kaybedenlerin gittiği yer olan yere giden güruh. O güruh bizim Allah'a giden dosdoğru yolda yürümemizi önleyebilmek için, oraya ona doğru gitmemizi önleyebilmek için bizim aslında doğduğumuz anda ait olduğumuz sırat-ı mustakim denilen o yoldan, yani o tarikten bizi ayırmaya çalışan güruh. Bunlar oturmuşlar, demişler ki insan nasıl olsa unutuyor, bu onun zaafı, bir zafiyeti var. Bunu onlara biri öğretiyor. Diyor ki bu insan böyle unutkan. O zaman ne yapalım? Biz bu insanları doğru yolda gitmek yerine, yani asıl olması gereken tarikte olmak yerine farklı farklı yerlere sürelim. Farklı farklı yönlere saptıralım. Farklı farklı yerlere gitsinler. Farklı farklı konuları konuşsunlar. Ve bu yaptıkları işler de onları Allah'a götürmesin. Allah'ın biricik olduğunu, tek olduğunu, ondan başka ilah olmadığını fark etmesinler ve ne yapsınlar? Şuursuz bir hayat yaşasınlar. Nasıl olsa seyr-i sülük bir noktada bitiyor. Allah öyle yaratmış. Biz bu zafiyetten ve bu yaratılmış olan, verilmiş olan ömür denilen kadrin dolmasıyla ortaya çıkan tablodan faydalanalım. Bakın yaptıkları en dehşet verici, en korkunç ifrat ve tefritten birisi budur. Kalkıp sizin karşınıza <clears throat> şu tarikat, bu tarikat, yok bu yol, şöyle yaparsanız daha doğruymuş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de böyle yaptı, böyle yaparmış. Hani sanki biz oradaymışız, mış gibi bakın, mış gibi. Bu tip böyle aslında kendilerinin de şuursuzca farkında olmadan bu güruhun başındaki mahluka uyarak tağutlaşacaklarını dahi fark edemeden yapmaya kalktıkları bir takım hareketlere siz de tabi oluyorsunuz. Lütfen bunları yemeyiniz. Siz Allah'la olan ilişkinizi Allah'la olan ilişkiniz şeklinde yaşayınız lütfen.
Sizin karşınıza ne diyor Kur'an'da? Kur'an'da bakın, dikkat edin, bir mevzu eğer sonunda Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki ana dilinizde anlamanız gereken kitaba dayanmıyorsa, ona nispet edilmiyorsa, ondan ayrı tutuluyorsa ya da farklı bir şekilde size aksettiriliyorsa bu mevzunun üzerine gitmeyin. Onlarla amel etmeyin. Ne diyor o kitap? Diyor ki siz bu kitapla amel etmedikçe kurtuluşa eremezsiniz. Biz o kitapla amel etmeliyiz. Onun haricindeki her şey suiistimale açıktır. Bunu tekrar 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 söyleyeceğiz. Lütfen, tabii ki kıraatiyle, tilavetiyle Arapça inen Kur'an'ı okuyun. Ama o Kur'an'ın içerisinde anlamanız gereken ana dilinizde olan kitabı da okuyun. O bir türlü bu söylediklerimizi bu adam ne diyor diye bizden kavga etmeye kalkıyorsunuz. Dolayısıyla biz ısrarla diyoruz ki biz kavga etmeye, gönüller kırmaya, gönüller yıkmaya değil, bilakis kavga etmemeye, İslam değil mi? Barış, sevgi, sevgi dini. Biz onun peşindeyiz. Biz buna geldik. Gönüller kırmaya değil, gönüller kurmaya, gönüller arasındaki sevgi köprülerini kurmaya geldik arkadaşlar. O kitapta diyor ki Allahu Teala ve çok ilginçtir. Peygamberi sallallahu aleyhi ve selleme ben diyor sağında dursam, melekler solunda dursa onlar yine inanmayacaklar. Neden? Çünkü onlar o güruhun başındaki mahluka kandılar. O sizi Allah'a giden dosdoğru yoldan alıkoydu. Onu yapmak için her türlü donanıma sahip o da. Siz nasıl Allah'a giden yolda dosdoğru gitmek için her türlü bilgi ve donanıma sahip edilmişsiniz? Allah tarafından hiçbir şey sır perdeleri arkasında bırakılmamış. Açık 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 anlatılmış. O da bir takım bilgilere sahip. Nedir örnek? İnsanın unutması gibi zafiyeti. Seyir sülük gibi insan doğduğundan öldüğü zamana kadar ki geçecek olan kadir gibi. Dolayısıyla insan bu alemdeyken sırat-ı müstakime uymalı. Dosdoğru gitmeli. Köprüydü, inceydi, kıldı, tüydü, o tarafıydı, bu tarafıydı, kılıçtan keskindi. Arkadaşlar bunların hepsi tabir. Sanki oraya gidip de köprüden geçip, geçemeyip, geçip ya da düşen ya da orada takılanlar olmuş da geri gelmişler gibi o kadar rahat anlatıyorlar ki. Halbuki bu bir süreç. Yani Sırat-ı müstakim, dosdoğru yol aslında bir anlık bir şey değil, bir süreç. Dolayısıyla siz ne yapmanız gerekiyor? Allah'a giden dosdoğru yolda sapmamanız gerekiyor. Yine Allah rahmeti gereği, yine Allah merhameti gereği bize acımış da Fatiha suresi diye bir sure indirmiş. Daha önce bahsettiğimiz gibi o surede ne yapıyoruz? Önce Allah'ı tanımlıyoruz. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın kendi başına içine Allah'ın onun yerleştirmiş olduğu kodları kullanarak, onlar çalışarak Allah'ı tanımladığı gibi Allahu Teala Fatiha suresinin ilk üç ayetinde kendisini gayet net bir şekilde tanımlamış. Ondan sonra ve çok ilginçtir, bu sırat-ı müstakim üzere tanımlamış. <clears throat> Bizim yaşayacağımız, bu seyr-i sülükte göreceğimiz ve gitmemiz gereken sırat-ı müstakimde Allah algısına göre tanımlamış kendisini arkadaşlar. Bizim anlayamayacağımız şekilde de değil. Dikkat edin, herhangi birinin anlayacağı şekilde tanımlamış. Fatiha suresinin ilk 3 ayetinde Rabbimiz, Allah'ımız kendisini. Geri kalan 4 ayette de ne yapmış? Neden ummamız, kimden beklememiz, kimden talep etmemiz, kimden de talep etmememizi anlamamız için yine hepimizin anlayabilmesi için açık açık anlatmış. Ve baştan beri, bu videonun başından beri doğru yol diye tarif ettiğimiz yoldan sapmamamız, sapanlardan olmamamız, saparsak da Allah'ım bizi o yolda tut, bizi o yoldan sapanlardan etme diye de sureyi tamamlamış. Bununla da yetinmemiş, sonuna Sadakallahul Azim dememiş, amin demiş. Bakın çok ilginçtir. Kur'an-ı Kerim'de amin diye biten suredir Fatiha suresi. Çünkü aslında tamamı bir duadır. Bir duanın olması için de insanların söylemesi gereken bir kelime eklemiş sonuna. Dolayısıyla Allah sizden hiçbir şeyi gizlemiyorken, kendinin kabul ettiği tarik neyse onu açık açık söylüyorken, siz ne halt etmeye, ne etmeye, ne düşünerek, hangi saikle başka yollara sapıyorsunuz? Bunu yapmayın diye Fatiha suresini indirerek, önümüze koyarak bunu bizim gözümüzün içine sokmasına rağmen arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Kur'an'ı evet Arapça indirilmiş bir kitaptır. Burada buna itiraz yoktur. Yine söylüyoruz ama onun içerisinde anlamanız gereken kitap Türkçe olarak anlamanız, Çinliyseniz Çince olarak anlamanız, Papua Yeni Gine'de yaşıyorsanız Papua Samoa dilleriyle anlamanız gereken bir kitap vardır o Kur'an'ın içerisinde. Onu başka türlü anlayamazsınız. Onu anlayamazsanız da ne yaparsınız? Sırat-ı müstakimden sapanlardan olursunuz. Ondan sonra gider kendinize Bir tarikat, bir şeyh, bir başka bir şey, önder, bir başka birisi, imam ne diyorsanız buna, ne dediğinizin çok bir önemi yok arkadaşlar. Siz kendi yapmanız gerekeni yapmadığınız müddetçe sizin karşınıza gelecek olan her türlü konu tartışmaya açık olacaktır. O yüzden kanaat getirmeniz ve kanaat getirdiğiniz için iman etmenizi sağlamaya çalışmak için Allah bu kadar uğraşmıştır. Bir zahmet siz de lütfen açın. Bu söylediğimiz şekilde eyvallah Arapça Kur'an-ı Kerim yerden göğe kadar doğru, ancak ve ancak onun içerisinde anlamanız gereken kitap ana diliniz neyse o. Onu lütfen okuyun. Okuyun ki bu adamların, bu güruhun sizin önünüze sermiş oldukları doğru yol, doğru Allah'a doğru giden sırat-ı müstakim, o yol üzere koymaya çalıştıkları ve sizi yoldan saptırmaya çalıştıkları mayınlara basmayın. O kadar sağlam basmalısınız ki ayağınızı. Ayağınızın dibinde o mayın patlasa bile mayın sizi yoldan sadece titretmeli, size saptırmamalı. Çünkü günde 40 defa 40 rekat namaz kılarken okuduğunuz Fatiha suresinin kıymetini anlayın. Anlayın, evet Arapça okuyun, Arapça kılın, Arapça dinleyin. Eyvallah, bunda hiçbir problem yok. Ama bunu anlamadan sırat-ı mustakimde, yani Allah'a giden dosdoğru asıl yol, asıl tarikte saparsınız. Ayağınız kayıverir. Kaydığını hissettiğiniz anda hemen tevbe etmeniz, hemen tekrardan sırat-ı müstakim üzere oturmak için Allah'a dua etmeniz için var o sure. Lütfen rica ediyorum. Hiç mi düşünmüyorsunuz? Bu kadar namaz kılarken her rekatta aynı sureyi temcit pilavı gibi okuyoruz. Neden? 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 Evet. Çok ağır bir konu bu. Bununla ilgili tevatürler çok fazla. İnsanların kafası karışsın ve doğru yolda gidemesinler diye bu güruhun elemanları, mahlukları ki onlara Allah güruh olarak isim vermiş. Tağut diye bakın. Tağutlaştı diyor, değil mi? Yapmayın lütfen, bunlara tabi olmayın. Siz bunlara tabi olmamak için bunları öncelikle tanımlayabilmelisiniz. Lütfen tanımlamalarınızı doğru yapın. Bu tanımlamaları doğru yaptıktan sonra ancak Allah'a giden dosdoğru yolun kocaman bir otoyol gibi olduğunu göreceksiniz. Allah sizi çok seviyor. Sevmeseydi bu yaptıklarının hiçbirisini yapmaz. Bu söylediklerini söylemez. Bu gönderdiği peygamberleri göndermez. Sizi istediği gibi yapardı, yaratırdı zaten. Yapan o, yapıcı, edici o.
Kün fe yekün diyoruz değil mi? Kün demiş, siz yekünsünüz arkadaşlar. Bunu hiç unutmayın. Yekünsünüz siz. Allah'ın ol dediğinde ortaya çıkansınız. Dolayısıyla Allah eğer sevgiyle bunu yapmasaydı hiçbirimiz bugünkü halimizde olmazdık. Allah da bizi bugünkü halimizde muhatap almazdı. Aldığına göre biz onun bizi muhatap aldığı gibi biz de onu hakkı ile muhatap alıp ona göre ibadetlerimizi, ona göre gideceğimiz, yürüyeceğimiz yolu düzgün tutmalıyız. Allah herkese sırat-ı mustakimde sabır ve sebat nasip eylesin. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.